Başkanım hoş geldiniz.
Tamam.
Anne, Mamut'un evladını bildiği gibi vatanını da bilir yavrum.
Aynen, biliyorum.
Dilerim Allah sen Türkiye'ye tek başına geleceksin.
Allah razı olsun.
Babam arkandadır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah utandırmasın.
Hoş geldiniz.
Merhaba. İşler nasıl?
Allah şükür.
Kaç kişi çalışıyor burada?
5 kişi.
5 kişi. Ayrı ayrı 5 kişi mi?
Tabii.
Yani 5 aileye buradan ekmek gidiyor.
Tabii. Kesin.
Peki nasıl?
Çok zor. Çok zor. Kıt kanaat geçiniyoruz işte.
Özellikle elektrik. Özellikle elektrik.
Elektrik.
Özellikle.
Doğalgaz zaten çektiremedik buraya.
Maliyet, ambalaj maliyeti.
Sabahtan beri kaç kişi yemek yedi veya şey aldı işte buradan?
10 kişi geçmez.
Adam başı kaç lira?
15 olsun ortalama.
Oğlum çok düşük. 10 kişi burayı işletmeye götüremezsin.
Maalesef. Zaten biz yeni kurulan bir işletmeyiz. İşte ayakta durmaya çalışıyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Bunları anlatacağım da onun için buradayım. Hayırlı bol kazanç diliyorum hepinize. Benden gezenlere söylüyorum esnaftan bir şey alın yiyin için diye. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba. İşler nasıl?
İşler iyi değil.
Hiç siftah yaptınız mı?
Ya yapıyoruz. Oluyor ama zor dönüyor.
Yaptınız mı?
Yaptık. Yaptık şükür ama hani zor dönüyor.
Evet. Salı günü bunları anlatacağım da onun için geziyorum.
Aynen. Aynen. Yani iş olarak çok gerideyiz.
Bak elektrik fiyatlarından çok şikayetçi.
Doğru.
Bu doğalgazdan çok şikayetçi.
Doğru. Doğru.
Maliyetlerin artmasından çok şikayetçi ve alım gücünün düşmesinden çok şikayetçi vatandaş, esnafımız.
Doğru. Yani bakın şöyle mesela gelir düştü, gider çoğaldı.
Evet. İşte onu söylüyorlar, evet.
Aynen. Aynen. Yani her yer aynı.
Her yerde aynı ya.
Zincir, halka. Yani bu burada da öyle. Atıyorum farklı Adana'da aynı.
Evet.
Her taraf aynı yani değişen bir şey yok. Ha ne var? Daha önce hani şöyle mesela diyelim ki işçiye veriyor 1 lira. Sözün temsili.
Hı hı. Anladım, anladım.
1 lira verdin ama sen gittin zam yaptın. O 1 lirayı sen zamınla beraber aldın onu. Olmadı yani.
Siftah yaptınız mı?
Yaptım sabah yaptım.
Kaç kişi geldi gitti bugün?
Bugün 6 kişi falan aldım.
6 kişi var. Mesela yani kiram burası.
Kira.
Şimdi kirası, şusu busu. Mesela akşama kadar diyelim ki 20 kişi geldi gitti.
Çıkartmıyor, zarar zaten.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Evet, zarar. Sadece bu işle devam etmiyoruz. Çünkü bu iş bize gerçekten şu 3 yıldır zarar ediyoruz.
Evet.
Başka işlerim var.
Anladım.
Hariçten müteahhitlik yapıyorum.
Anladım.
İnşaat yapıyorum.
Anladım. Onlar olmasa gitti.
Onun sayesinde ayakta duruyorum. Yoksa bu dükkanın getireceği kira burada duran kardeşim sigortalı mesela karşılamıyor.
Anladım. Hı.
Elemanlarımızı çıkardık. 4 ay önce ekibim vardı 4 kişilik.
Anladım.
Hepsine son verdim. Yapacak bir şey yok. Sigortalar falan yüksek geliyor. Maske ücreti de arttırıp duruyorlar. Onu da devlet ödemiyor. Biz ödediğimiz için cebimizden. O yüzden de hani bu satışlarla bu iş zaten olmaz.
Belki insanlar da tepkisini belirtemiyor. Ne internette ne şeyde belirtse içeri tıkılıyor.
Tabii doğru. Doğru.
O yüzden herkes boynunu bükmüş bekliyor.
Merhaba çocuklar.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Durumlar nasıl?
Durumlar çok iç açıcı değil.
Siftah yaptın mı?
Siftah yaptık.
Kaç kişi?
Şükrediyoruz. Yani birkaç kişi de olsa
Ha, o başka bir oğlum. O başka bir şey. Fakat yanıyor esnaf. Şimdi neleri gördüm. 2 aydır dolaşıyorum. Elektrik paraları, doğalgaz paraları, maliyetin artması, müşterinin alım gücünün düşmesi, çiftçinin çiftçilikten kopması, yani para azalıyor vatandaşta ve evet, dolayısıyla da size yansıyor.
evet. En büyük etken de bu zaten. Yani üretim olmayınca. Kesinlikle.
Şimdi en çok da istihdam siz organize ediyorsunuz. Mesela 5 kişi çalışan yerler düşmüş 3'e, 2'ye.
Evet.
Dolayısıyla da kiraların stopajı, vergiler vesaire falan bir sürü şey var. Şimdi onları kamuoyuna getireceğim ben gündeme. Salılarda sizi konuşuyorum. Bu söylenenlerle hemfikir misiniz?
Tabii ki kesinlikle yani vergilerin yüksek olması, faturaların, giderlerimizin yüksek olması, insanların alım gücünün düşmesi.
Düşük olmuş.
Yani bu en çok etkileyen etkenlerden birisi.
Şimdi elektroniği, bunun mesela cep telefonlarına falan bir durumlar iyiyken, insanların durumu iyiyken müthiş bir şey oluyordu.
Evet. Talep oluyordu evet.
Talep oluyor. Şimdi nasıl?
Yani şu an maliyetlerin yükselmesi, fiyatların yükselmesiyle doğru orantılı olarak düştü biraz işlerimiz. Yani kâr marjlarımızı düşük tutmak zorundayız çünkü zincir mağazalar maalesef evet.
Kâr marjını nasıl? Götür.
Zincir mağazalar olarak
Köylere market açılmış ya, zincir marketlerde.
evet köylerde var.
Köylere.
Ben de köyde oturuyorum. Yani annem babam köyde yaşıyor buraya Silivri'nin bir köyünde. Zincir mağaza var. Yani market var. İki tane büyük market var. Yani 2000 nüfuslu bir köy. <clears throat> İki tane büyük market var şu an.
Bakkal amca hatta.
Evet, maalesef.
Şimdi ben esnaf geziyorum. Siz de esnafsınız neticede. Yani şey olarak.
Her iki tarafında da suyun bulunuyoruz.
Tabii tabii. Tabii.
Doğru.
Şimdi kardeşim çok büyük şikayet var. Türkiye'de de müthiş bir gündem saptırması var.
Doğru.
Sizlerin derdini kamuoyuna iletip kamuoyu oluşturmak için geziyorum ben. Bunun yolu da ilçe.
Çok teşekkür ederim. Meral Hanım, şu anda burada en düşük gelir seviyeli, vardiyalı çalışan, hayatını en zor geçiren kitleyle buluştunuz.
Evet.
Şu anda Türkiye'nin taban noktasındayız ve en çok derdi o kitle çekiyor.
Evet.
Bakınız, sağlığa harcayacak, çocuğunun hastalığına reçetesine verecek parası yok bu ekip, bu insanların. En zor kısmı biz yaşıyoruz. Niye? 3 aylık bebeğine ilaç alamıyor.
Ay.
Hasta ve ilaç alamıyor ki evin temel ihtiyaçları Maslow'un piramidinin en altı maalesef giderilemiyor.
Evet.
Biz burada elimizden geleni yapıyoruz ama bizler de bu sistemi döndürmek ve halk sağlığına katkıda bulunmak zorundayız. Verilen katkı paylarını biz istemiyoruz. O muayene ücretlerini biz almak istemiyoruz Meral Hanım.
Biliyorum.
Aslında bu bizim görevimiz değil. Benim son görevim hastayla para konuşmak değil, onun sağlığıyla ilgili önerileri verebilmek. Fakat ona hiç zamanımız kalmıyor. Çünkü hasta o kadar para ödemekle müşkül ki. Bundan dolayı çok sıkıntı yaşadığımız doğrudur. 20 yıllık eczacıyım, 20 yıldır bu hizmeti vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ancak işler maalesef sürekli bayır aşağı gitmekte. Bunu söylemek zorundayım. Çok üzgünüz.
Ben küçük bir köyde büyüdüm. Çok da büyüğüm sizden.
Biliyorum. Biliyorum efendim.
Kızım, bizim zamanımızda fukaralık diye bir kavram vardı. Ve ben onu görüyorum şu anda.
Eşim de burada, kesinlikle doğru. Çok sık aramızda.
Fukaralık. Bakın fakirlik değil.
Evet.
Fukaralık. Ben böyle bir şey görmedim.
Evet, çok sık konuşuyoruz aramızda.
Ki buralar göreceli olarak ekonomik durumu iyi yerler. Ben de Anadolu'nun içine girmedim. Antalya'dan başladım. İzmir, Bursa, Balıkesir, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ.
Evet.
Göreceli olarak buralar ekonomik durumu iyi yerlerin olması gerekiyor. Ben şimdi esnaf geziyorum. Dertlerinizi dinleyip de salı günü grup konuşmama koyuyorum.
Evet.
Sonra arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız onunla ilgili araştırma önergeleri veriyor.
Evet.
Kamuoyunu dertlerinize dair kamuoyunun dikkatini çekmek için.
Evet.
Yani seçim nedeni veya o istemek için o sonraki iş. Burada değilim.
Evet. Hı hı.
Nutuk da atmayacağım ama altyazıyı geçeyim.
Evet.
Şimdi nedir esnafın durumu?
Esnafın durumu Türkiye'nin durumu gibi. Yani et fiyatları vatandaşın alabileceği gibi değil. Yani özellikle burası asgari ücretle geçinen bir yer olduğu için asgari ücretliye çok yüksek geliyor yani.
Evet.
Yani vatandaş geliyor, çocuğuna sadece kırmızı et alıyor, kendilerine tavuk eti alıyorlar. Sadece hadi çocuğum diyor sağlıklı beslensin, çocuğuna kadar kırmızı eti alabiliyor. Yani yarın diyor çocuğumun diyor beslenmesinde köfte vardı, iki tane köfte alayım ben diyor. Kendine de yarım kilo kanat alabiliyor. Yani. Yani askeri ücreti mutlaka artması lazım.
Peki şey nasıl? Evet. Biz dedik ki asgari ücretin vergi dışı kalsın. Dolayısıyla esnaf, yani yanında asgari ücretli insan çalıştıran
Evet.
daha fazla insan istihdam etsin. O vergi işi ortadan kalktığı zaman maaşlar daha yüksek olsun.
Aynen. Aynen.
Böyle bir sistem ama dinletemedik arkadaşlara.
Evet. Bir de bunun üretici kısmı var başkanım.
Tabii.
Üretici kısmında da köylerde inanın şuradan bu organize sanayi bölgesi bir 50-60 kilometre ileriye gidip bir tane köye girin. Köyün genç nüfusu ortalaması 50'dir.
Yani genç insan yok. Köyler boşalıyor. Trakya değil yani Türkiye'nin de bütün köyleri öyle ama özellikle Trakya'da köyler boşalıyor. Üretecek insan yok. Bundan 20 yıl sonra yani bizi kim doyuracak?
Evet. Vay be. Mesela diyelim kıyma almaya geliyor.
Evet.
Geçen sene kaç gram, kilo alınırken bu sene aynı şahıs ne kadar alıyor?
Evet. Ne kadar oluyor? Aynı arabaya benzin koyar gibi yine 20 liralık oluyor ama ne oluyor? Gramaj düşüyor. Onu ne idare etmek zorunda? Yani.
Vay be.
Geçen sene 20 liraya yarım kilo kıyma veriyorsak bu sene 350 gram veriyoruz. Öyle söyleyeyim.
Gene 20 lira.
Gene 20 liralık.
Kıyma gene 20 lira.
Yani o şekilde gidiyor.
Gramaj düşüyor.
Fotoğrafçı ağlıyor. Gel çekin bakayım. Çek ablası. Oyuncak verin benim kızıma. Tamam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Başkanım.